Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde türev alma kuralları konusunu işleyeceğiz. Birinci kuralımız sabit fonksiyonun türevi sıfırdır. Örnek olarak fx fonksiyonu dört ise f'in türevi sıfırdır. Bunu diğer sayısal değerler için de yazabiliriz. Mesela fx fonksiyonu eksi kök üç ise f üssü x eşittir sıfırdır. Bu örneklerimizi çoğaltabiliriz. Yani eğer fx fonksiyonu sabit fonksiyon ise türevi daima sıfırdır. İkinci kural fx eşittir a çarpı x üzeri n fonksiyonu türevi. Bu aynı zamanda temel kural olarak da bilinir. Fx eşittir a çarpı x üzeri n fonksiyonunda a çarpanı sabit sayı olduğu için sabit sayı çarpanı olarak kalır. Türevin temel kuralı x üzeri n fonksiyonunda üst başa geçer, yani n çarpan olarak gelir ve üst bir azalır şeklinde ifade edilir. Burada n sayısı doğal sayı veya tam sayı olabileceği gibi kesirli bir sayı da olabilir. Yani n için herhangi bir kısıtlama yoktur. N doğal sayı olabilir, negatif sayı olabilir, negatif tam sayı olabilir veya kesirli sayı olabilir. Bütün durumlarda bu kural geçerlidir. Örnek fx eşittir dört çarpı x küp fonksiyon türevi nedir? F'in türevi eşittir dört sabit sayı duruyor. X küpün türevini alırken n yerine üç var. üçü başa yazdık. Çarpı x'in üç eksi birinci kuvvet deriz. İşlemi düzenlersek dört kere üç on iki. X üzeri iki olur türevi. Örnek d bölü dx altı bölü x küp ifadesinin eşiti nedir? Türevin tanımında hatırlarsanız d bölü dx demek x'e göre türev alınacak demektir. Yani fx fonksiyonumuz altı bölü x küp ve x'e göre türev alıyoruz. altı bölü x küpü kuraldaki gibi yazmak istersek şöyle yazarız. altı çarpı x üzeri eksi üç. Ne yapmış olduk? A çarpı x üzeri n formunda yazmış olduk. Şimdi d bölü dx altı bölü x küp yerine altı çarpı x üzeri eksi üç yazdım. Türevi hesaplıyorum. altı başta duruyor. Eksi üçü başa çarpan olarak aldım. Çarpı x üzeri eksi üç eksi bir.
Bir azaltma kuraldan dolayı geldi. Ne olmuş oldu sonuçta? Eksi on sekiz çarpı x üzeri eksi dört veya eksi on sekiz bölü x üzeri dört olur. Örnek fx eşittir x kök x bölü x küp fonksiyonun türevi nedir? Kuralı açıklarken demiştik ki x sayısı pardon x'in kuvveti olan n sayısı pozitif tam sayı olabilir, negatif tam sayı olabilir veya kesir olabilir demiştik. Birinci örnekte pozitif tam sayıyı gördük. İkinci örnekte negatif tam sayıyı gördük. Burada ise kesir olma durumunu görüyoruz. Fx'i a çarpı x üzeri n formunda yazmak için x'in birinci kuvveti x var. Karekök x yerine x üzeri bir bölü iki yazdım. Paydadaki x küp x üzeri bir bölü üç demektir. X'in eksi bir bölü üçüncü kuvveti olarak payını yazarım. Buradan sonra ne olur? Tabanları x olan üç tane çarpma var. Ne yapacağım? Üstleri toplayacağım. bir artı bir bölü iki eksi bir bölü üç. bir artı bir bölü iki eksi bir bölü üç topladığımda yedi bölü altı yapar. Ortak payda altı. Altta payda eşitledim. Şimdi f üssü x'i hesaplayabilirim artık. F üssü x eşittir. A yerine bir var, yazmıyoruz. N yerine ne var? yedi bölü altı. yedi bölü altıyı başa yazdım. Çarpı x üzeri yedi bölü altıdan bir çıkarsa şöyle yazayım. yedi bölü altı eksi bir. bir bölü altı olur. yedi bölü altı çarpı x üzeri bir bölü altıdır. X üzeri bir bölü altı demek köklü sayı olarak altıncı dereceden kök içerisinde x demektir. Yani yedi bölü altı çarpı altıncı dereceden kök x'tir sonuç. Üçüncü kuralımız toplam veya farkın türevi. İki tane fonksiyonun toplamı veya farkı varsa bunların türevi alınırken her fonksiyonun ayrı ayrı türevi alınır. Örnek olarak d bölü dx x kare artı altı artı dört x artı altı ifadesinin eşiti nedir? X'e göre türev alıyoruz. Burada dikkat edersek x kare bir fonksiyon, dört x ikinci fonksiyon, altı üçüncü fonksiyon. Bunların tek tek türevini alacağız. D bölü dx x kare artı dört x artı altı eşittir. X karenin türevini alıyorum. N yerinde iki var. iki çarpı x üzeri bir x artı dört x'in türevini alıyorum.
dört başta duruyor çarpan olarak. X'in birinci kuvveti bir çarpan olarak gelir. Yazmaya gerek yok. X'in birinci kuvveti vardı. birden bir çıkarsa sıfır olur. X de kalmaz. X karenin türevi iki x, dört x'in türevi dört. altının türevi sabit fonksiyon türevi sıfır. Yani sonuçta iki x artı dört elde ederim. Örnek fx eşittir x kare artı bir bölü x fonksiyonu türevi nedir? Bunu toplam veya farka benzetmek istersem fx fonksiyonu şöyle yazabilirim. X kare bölü x artı bir bölü x. Şimdi bildiğim kurallarla türev hesaplayacağım. Bildiğim kural nedir? bir. X üzeri n'e göre türev hesaplamak. iki. Toplam veya farkın türevini hesaplamak. Bu şekilde ayrıştırdığımda fx fonksiyonunu bildiğim iki tane türeve dönüştürmüş oldum. X kare bölü x, x yapar. bir bölü x de bir bölü x'tir. Veya bir bölü x yerine ben şunu da yazabilirim. X üzeri eksi bir'dir bu. Şimdi f'in türevini hesaplıyorum. X'in türevi bir. Neden bir'dir? Kuvvet olan bir öne çarpan olarak gelir. Üst bir azalır. birden bir çıkar sıfır, x kalmaz. Artı x üzeri eksi birin türevi. Eksi bir çarpan olarak geldi. Eksi bir bir azaltırsam x üzeri eksi iki olur. Yani f'in türevi eşittir bir. Eksi bir var. Burası eksi olur. X üzeri eksi iki bir bölü x kare. Yani f üssü x eşittir bir eksi bir bölü x kare veya x kare eksi bir bölü x kare olur. Çarpım ve bölümün türevi. Bu kural da türev almada temel özelliklerden ikincisidir. Yani bir tane temel özelliğimiz neydi? A çarpı x üzeri n'di çok kullandığımız. İkinci temel özelliğimiz de çarpım veya bölüm şeklindeki fonksiyonların türevini hesaplamaktır. Eğer iki tane fonksiyonun çarpımı varsa hx çarpı gx birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şeklinde türev hesaplarsın. Eğer bölüm varsa payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi şeklinde hesaplarsın türevi. İki türev birbirine benziyor. Arada bir işaret farkı var. İkincisi bölümün türevinde paydanın karesini alıyoruz. Örnek fx eşittir üç x artı dört çarpı kök x fonksiyonun türevi nedir?
Şimdi bu türevi çarpımın türevi olarak yorumlayacak olursak şöyle yorumlarız. üç x artı dört hx fonksiyonu. Karekök x gx fonksiyonu. F'in türevi eşittir. Hx olarak aldığımız fonksiyon üç x artı dört. Türevini alırsam üç. Çarpı gx fonksiyonu yazdım. Karekök x. Artı gx fonksiyonu karekök x'ti. Yani x üzeri bir bölü iki idi. Türevini alırsam üst başa çarpan olarak gelir. Üst bir azalır. Çarpı hx fonksiyonu yazdım. üç x artı dört. F üssü x eşittir. Bu çarpan üç kök x olur. Artı x'in eksi bir bölü ikinci kuvvet demek. Üst eksi olduğuna göre paydaya atacağım. bir bölü iki de karekök demektir. bir bölü iki kök x. Paydaki çarpan üç x artı dört. Bu şekilde çarpımın türevi kuralına göre türev hesaplamış olurum. Aynı türevi çarpımın türevi değil de parantezi dağıtarak birinci kurala göre de yapabilirim. Fx fonksiyonuna parantezi dağıttığımda üç x kök x artı dört kök x elde ederim. Birinci ifadede x kök x demek üstü sayı olarak x üzeri üç bölü iki demektir. İkinci ifadede kök x demek x üzeri bir bölü iki demektir. Şimdi türev hesaplarsam f üssü x eşittir üç çarpı üç bölü iki çarpı x üzeri bir bölü iki artı dört çarpı bir bölü iki çarpı x üzeri eksi bir bölü iki. Düzenlediğimde f üssü x eşittir dokuz bölü iki kök x artı iki kök bölü kök x olur. Şimdi hemen aklımıza şu gelebilir. Bunlar farklı görünüyor. Aslında farklı değiller. Neden farklı değiller? Şu ifade düzenlersem üç kök x artı üç x artı dört bölü iki kök x'i üç x bölü iki kök x artı dört bölü iki kök x olarak yazarım. Şu ifade üç bölü iki kök x'tir. üç kök x de burada var. dokuz kök x bölü iki elde ederim. Artı bu ifadede ikiler sadeleştirsem iki bölü kök x bulurum. Yani aynı sonucu elde ederim. Dolayısıyla pratik bir bilgi olarak bir, iki fonksiyonun çarpımı olduğunda mutlaka çarpım türevi kuralını uygulamak zorunda değiliz. Eğer daha pratik yolla yapmak mümkünse çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini kullanarak bildiğimiz üstel fonksiyon, yani a çarpı x üzeri n fonksiyonun, polinom fonksiyonun türevini alma kuralına benzer olarak yapmamız da mümkündür. İkincisi, türevi aldınız, bir sonuç elde ettiniz. Bu sonucu genellikle eğer test sorusu çözüyorsanız en sade biçimde bırakmak genel kuraldır. Farklı gibi görünse de işlem yaptığınızda her iki sonucun da aynı olduğu muhakkaktır. Eğer farklı çıkıyorsa en azından bir tanesinde işlem hatası yapmışsınız demektir. Örnek fx eşittir iki x eksi bir bölü x artı üç fonksiyonun türevi nedir? Burada hx fonksiyonu iki x eksi bir, gx fonksiyonu x artı üç olarak verilmiş ve bölümün türevi soruluyor. F üssü x eşittir. Payın türevi iki çarpı payda x artı üç eksi paydanın türevi bir çarpı pay iki x eksi bir bölü paydanın karesi. Bu da eşittir. Payında işlem düzenlersem iki x artı altı eksi iki x artı bir bölü x artı üçün karesi. Artı iki x eksi iki x gider. F üssü x eşittir yedi bölü x artı üçün karesi şeklinde elde edilmiş olur. Örnek d bölü da a bölü a artı dört türevinin değeri nedir? Yazıma göre d bölü da demek parantez içindeki fonksiyonun a'ya göre türevini alacağız demektir. Parantez içerisindeki fonksiyon payında a var. Hx fonksiyonu. Paydasında a artı dört var. Gx fonksiyonu. Yani kesirli fonksiyonun türevini hesaplıyoruz. Dolayısıyla d bölü da a bölü a artı dört eşittir. A'nın türevi bir. A artı dört. Eksi a artı dördün türevi bir. A. Bölü paydanın karesi a artı dörtün karesi. Eşittir. Parantezi dağıttığımızda artı a ile eksi a gider. Payında dört kalır. Paydası a artı dördün karesidir. Şimdi ikinci merteben türev kavramını kısaca açıklayalım. Bir fx fonksiyonu verildiğinde bunun türevini aldığımızda f üssü x ile veya dy bölü dx'e gösteriyorduk. Buna birinci merteben türev deriz. Bu fonksiyonun, yani fx fonksiyonun türevini aldığımızda sonuç yine bir fonksiyondur. Dolayısıyla bunun da türevi vardır. Bir fonksiyonun türevinin türevini aldığımızda elde ettiğimiz sonuca ikinci merteben türev deriz. F iki üssü x'le veya d kare y bölü dx kare ile gösteririz. Dolayısıyla ilk aklımıza gelen şey ne olması lazım? D bölü dx birinci mertebenin türevi gösteriyordu. Yani x'e göre parantez içerisindeki fonksiyonun türevini alacak anlamına geliyordu. D kare bölü dx kare de x'e göre parantez içerisindeki ifadenin iki kere türevi alınacak demektir. Örnek fx fonksiyonu x küp artı iki x artı dört olduğuna göre f üssü x türevi nedir? Ne yapacağız? F üssü x hesaplarız. X küpün türevi üç x kare artı iki x'in türevi iki. Tekrar türevini alırsak f iki üssü x eşittir üç x karenin türevi x karenin türevi iki x. üç ile çarparsam altı x olur. ikinin türevi sıfır. Yani ikinin türevi altı x olarak elde etmiş olurum. Örnek d kare bölü dx kare x bölü x artı bir türevini hesaplayınız. Bu ne anlama geliyor? X bölü x artı bir fonksiyonun x'e göre iki defa türevini alacak anlamına geliyor. D kare bölü dx kare x bölü x artı bir eşittir. Birinci mertebe türevini alıyorum. X'in türevi bir, paydaya yazdım. X artı bir. Eksi x artı birin türevi bir çarpı pay. Bölü paydanın karesi. X artı birin karesi. Eşittir. D bölü dx. X artı bir eksi x bir eşittir. Bölü x artı birin karesi. Yine ne var? Bölümün türevi var. Payı bir, paydası x artı birin karesi. birin türevi sıfır. X artı birin karesi. Eksi x artı birin karesini hesaplıyorum. X artı birin karesi x kare artı iki x artı bir demektir. Türevini hesaplarsam x karenin türevi iki x. ikinin türevi iki. Bölü paydanın karesi. X artı birin karesinin karesi dördüncü kuvvet olur. sıfır çarpı x artı birin karesi sıfır olur. Burası gider. iki x ile iki de iki ortak çarpan iki parantez alırım. X artı bir bölü x artı birin dördüncü kuvveti. Sadeleştirirsem burası üç kalır. Yani sonuç eksi iki bölü x artı birin küpü olur. Böylece x bölü x artı birin x'e göre ikinci türevini hesaplamış olduk.